Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, en çok aldığım sorulardan bir tanesi bu makine ile ilgili. Daha önceki videomda bahsetmiştim. Markası Valve beş Star seksen bir kırk sekiz. Arkadaşlar, bu saç kesiminin uzun ömürlü kullanmak için nasıl bakım yapılır? Size onun detaylı biçimde tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu makinenin size daha kolay temizlenmesini anlatacağım şimdi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki vidaları sökmüyoruz. Söktüğümüz zaman toplayamayız. Yani makinenin diş ayarları var arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bu makinenin kolay bakım tekniğini göstereceğim ben şimdi size. Arkadaşlar, sert bir karton bulabilirsek bu tarz, bu incelikte arkadaşlar. Dişin buraya takarak gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde yaparak temizlemiş olursunuz. Artı dişin ayarını bozmamış olursunuz ve alt tabakanın dengesini bozmamış olursunuz arkadaşlar. Ya bu şekilde sert bir madde bularak karton olursa daha iyi olur. Metal pek tavsiye etmiyorum, çizebilir. Daha sonra zaten fırçası var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fırçası da var. Bu şekilde arkadaşlar buraya tam bu kısma bu şekil. Bakımı bu şekilde arkadaşlar. Vidaları sakın sökmeyin. Ayarını yapamazsınız. Tekrar söylüyorum. Makineyi aldığınızda e, içinden bu tarz fırça ve yağ çıkacak arkadaşlar. Veyahut da silah yağı da alabilirsiniz bu kalmadığı zaman. Bu kenarına arkadaşlar bir iki damla damlattıktan sonra çalıştıracaksanız, daha sonra bu kısmını arkadaşlar dökerek yine bir iki damla, biraz böyle yan tutun arkadaşlar, beklesin.
Bu şekilde arkadaşlar bakımını yapmış olursunuz. Arkadaşlar bakımını bu şekilde yaparak makinemizi kaldırıyoruz. Bir de arkadaşlar bu makineyi neden tavsiye ediyorum onu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu makineyi tavsiye etmemin sebebi, yine söylemiştim, tarak çeşidi çok arkadaşlar. Yani biraz da olsun modelli kesim yapabilirsiniz. Uzun kesim yapamazsınız. Yine söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki direkt üç numaraya alacağım ya da benim için saç önemli değil kısa olsun diyorsanız da bu makineyi almanıza gerek yok arkadaşlar. PowerTech makineler var. üç bin iki yüz diye hatırlıyorum. Onu alabilirsiniz. O da güzel makine. Dediğim gibi arkadaşlar saçınızı kesinlikle yağlı kesmiyorsunuz. Yani yıkayıp fön makinesiyle kurulayıp saçınızı öyle kesiyorsunuz. Islak kesinlikle kesmeyin arkadaşlar. Çünkü hem makineyi zorlamış olursunuz. Dediğim gibi dişleri oksitlenir arkadaşlar. Ee, bu makine arkadaşlar dediğim gibi çok sağlam, pahalı bir ürün. Yine söylüyorum. Ayarıyla kesinlikle, kesinlikle oynamayın arkadaşlar. Biz günde on beş e, yirmiye yakın saç kesiyoruz. Günlük temizlememiz gerekiyor. Ama sizde o sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Çünkü evde en fazla kaç kişi yaşıyorsunuz bilmiyorum. bir veya iki veya üç kişi. üç saç keseceksiniz arkadaşlar. Temizleme işleminde gösterdim. Bu şekilde makinenize bakarsanız çok uzun bir vadede kullanmış olursunuz ve dediğim gibi saçları kuru ve kuru keseceksiniz arkadaşlar. Islak kesmeyeceksiniz. Artı yağlı saç kesmeyeceksiniz arkadaşlar. Daha güzel, verimli saç kesersiniz. Daha detaylı videolar çekeceğim arkadaşlar bu makine ile ilgili. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sormanız gereken soru olursa yorum bölümüne yazarak sizi kafanızdaki soruları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bir de arkadaşlar makineyi temizledikten sonra biliyorsunuz korona virüsüne temizlik iyi geliyormuş arkadaşlar. Makineye de iyi geleceğine eminim. Görüşürüz.